Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinden özel yepyeni paylaşımlarından, en son fotoğraflarından, en yeni karelerinden hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.